Abim nerede? Abim nerede?
Bora! Ben oğlumla birlikte babamın yanına gideceğim.
Çok korkuyorum. Çok korkuyorum. Haydi oğlum arabaya.
Herkesin aklındaki tek soru: Cihan öldü mü? Cihan karakteri yoksa dizimizden ayrılıyor mu? Öncelikle Cihan ölmedi arkadaşlar. Eğer Cihan ölmüş olsaydı Boran çocuğu alıp babasıyla gitmezdi. Bütün her şey kendisine kaldığı için konakta yaşamaya devam edecekti. Ama Cihan'ın orada olduğunu bildiği için kendisi uzaklaşmak istedi. Cihan ilk etapta karşımıza yaralı olarak çıkacak. Zaten Cihan'ın yaralı olması Boran'ın elini güçlendirdi. Rahatlıkla çocuğunu da alıp oradan uzaklaşabildi. Kaya ise bir yandan abisi Cihan'la ilgilenirken bir yandan da Zerrin'le olan ilişkilerini gözden geçiriyor. Zerrin'in annesi ise olan biteni Kaya'ya yavaş yavaş anlatmaya başlayacak. Bu öğrendiklerinden de yola çıkarak Kaya artık Zerrin'in neden uzaklaştığını anlayacak ve Demir'in üzerine gitmeye başlayacak. Demir'den çocuğu olduğunu öğrenecek. Videoların devamı için beğenip takipte kalmayı unutmayın.